Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> Uzun bir aradan sonra, on günden sonra kendimize gelip video çekebildik arkadaşlar. Böyle sizinle biraz sohbet edelim istedim. İyiyim ben çok şükür arkadaşlar. Şey yaptık, kendime geldim çok şükür, iyiyim. Biraz daha toparladım. İlaçların, antibiyotik tedavileri falan biraz daha işe yaradı herhalde. Yani kolumun en azından ağrısı biraz daha hafifledi. Bir de halsizliğim gitti biraz. İşte şey neydi? Fizik tedavi, romatoloji ayın on birinde gideceğim. Ayın on birinde randevum var. iki üç gün kaldı işte. iki üç gün sonra gideceğim. Ankara'dan gelen sonuçlara göre bakacağız. Ee, ciğerimden gelen enfeksiyon gitti mi gitmedi mi bilmiyorum. O günden beri hiç kan vermedim. İlaçlarımı içiyorum, yatıyorum, içiyorum, yatıyorum. Ekstradan bir şey yaptığımız yok vallahi evde. Evde hiçbir iş yaptığım yok. Koltuğu çürüttüm. <laughs> İlaçları yatıyorum değil mi Güllü? Hiçbir iş yapmıyoruz Güllü'yle. Oturuyoruz. Sinem yemek yapıyor, getiriyor, götürüyor. Yani on gün boyunca o hiç dışarı bile çıkmadım yani. Sadece bir iğnelerim için hastaneye gittim geldim. İşte B on iki iğneleri falan verdi ya doktor. Onlar için gittik geldik böyle acile. Onun harici ne dışarıya çıktım ne böyle bir yere gittim. Dile'ye bile gitmedim yani. Sadece bir kere mi iki kere mi çıktım Dile'ye. on gündür evdeyim. <laughs> Canım darlandı burlandı artık yani, bilemedim. Ama halim olmayınca da bir iş yapasım gelmiyor. Artık yavaş yavaş toparlayacağım kendimi inşallah. Öyle yaptığımız bir şey yok işte.
Doktora ne yaptın demişler.
Evet, soranlarınız olmuş.
Enfeksiyonun gitti mi demişler.
Allah razı olsun hepinizden de. Enfeksiyonun gidip gitmediğini bilmiyorum işte. Vücuttan gidecek inşallah.
Daha doktora gitmedik.
Herhalde gitti gibi. Çünkü benim artık nefes alıp verirken ciğerim batmıyor. Yaparken şu sol ciğerimden şuradan batmalar oluyordu. Şu an batma yok herhalde. İşe yaradı ilaçlar. <laughs> İnşallah hastaneye yatmama gerek kalmaz. Zaten e, çoğu ilaçlarımı da bitirdim. Şunlar kaldı. Vitamin hapları kaldı işte. Çok fazla bir ilaç kalmadı. Yuta yuta bitirdik. İlaç ilaç kalmadı yani. Ayın on birinde romatoloji artık ne derse. Ondan sonra yine bir göğüs doktoruna gideceğim tekrardan, işte ciğerlerimden film falan çektirmeye. Bakalım, sağlığıyla, sağlıkla uğraşıyorum valla. Kalabalığa falan da girmiyorum. İki haftadır diyorum ya, on gündür evden dışarıda çıkmıyorum. Böyle enfeksiyon kapmayayım, kalabalıktan işte daha da çoğaltmayayım şeyimi falan diye. Sürekli evdeyim yani. Bir iş bir iş yaptığım yok. Zaten halim yok yapacak da. Öyle. Sizleri de bilgilendirmek istedim. De artık yavaş yavaş yaparız, videolarımıza başlarız. Daha iyi hissediyorum kendimi.
Evet, annem hadi gel video çekek diyorum. Yok, benim hiç halim yok diye oturuyor. Bir gün zorla çektireceğim onu.
<laughs>
Ama zorla tutturdum buraya.
Halim olmuyor arkadaşlar. Halim olmadığı zaman da insan hani bir şeyden keyif almıyor. Bir şey yaparken keyif almıyor. Yani on gündür mutfağa girip e, bir tabak almadım elime. E, bir tencere koymadım elime. Hepsini Sinem yaptı. Sinem etti. Ben sadece koltukta yiyorum, yatıyorum. Hatta yemeğimi bile oturma odasında yemeye başladım. Mutfağa bile gitmiyorum. O kadar eriniyorum yani mutfağa gitmeye. <laughs> Evin içinde de bir şey yaptığımız yok. İyiyiz çok şükür arkadaşlar. Elhamdülillah. Bugünümüze şükür. Öyle sizler de yazmışsınız. Allah razı olsun. Soranınız oldu. Instagram'dan yazanınız oldu.
Hı hı, herkes sonuçlar çıktı mı, enfeksiyona gitti mi, ne yaptınız diye sormuşlar.
Evet. Aynen. Onlar şey yapmış. İşte bir de eşimin kolu hastalandı arkadaşlar. Eşim M R çekindi işte kolundan. O, o da elini böyle yapamıyor ya. M R çekindi. Boyun fıtığı falan olabilirdi. Bir de E M G diye bir şeye elini bağlayacaklar. Bir de o gidiyor.
Elini göster nasıl yapamadığını.
Şöyle elini şöyle birleştiremiyor.
Biz birleştiriyoruz, babam birleştiremiyor.
Onun da kolu ağrıyor yani. Aksilik gibi ikimizin de kolu ağrıyor. Benim sol kolum, onun sağ kolu. İkimiz de kollardan sakat kaldık. <laughs> Yani vardır buna da bir hayır inşallah bakalım. O da işte ayın kaçınaydı ya? yirmi beşine mi yirmi altısına mı eline şey E M G çekecekler. Ondan sonra nöroloji bölümü görecek. Artık inşallah kötü bir şey çıkmaz, bilmiyorum.
Çoğu demiş ki nazara geldiniz bence demiş. <laughs> Kendinize kurşun döktürün demiş.
<laughs> Vallahi kurşun döktüreceğim. Döktürmesine de kime döktüreyim bilmiyorum ki. Kim döker, kim yapar.
Etrafımızda tanıdık yok.
<laughs> Yani öyle kurşun döken birisini tanıdığım kimse yok ya.
Hı.
<laughs> Dök. Okuyoruz çok şükür kendimizi öyle hani şeylerle, dualarla falan korumaya çalışıyor ama illaki nazar değiyordur yani. Şey yapıyordur. E ama kurşun dökülen biri bulsam döktürürüm. <laughs> Nazara geliyoruz gerçekten de üzerimizdeki aksilikler gitmiyor. Geçen Sinem e, şey mutfaktaki vitrin camını kafasından aşağı düşürdü. O kahve köşem vardı ya. Kahve köşemin camını kahve yapmış fincanları koyarken oradan aşağı kafasından aşağı camlar fırladı. Ama Allah'tan kötü bir şey olmadı çok şükür. Biz de dışarıdaydık aksilik gibi. Acile gittim mi iğne vurulmaya gittiydim. Sinem de fincanı şeyi, kapağını kafasından aşağı aktarmış.
Kafamdan aşağı kırıldı hepsi. <laughs>
Da Allah'tan zarar vermemiş, bir yerine falan batmamış. Tek kırıldığıyla kalsın. Yani öyle aksilikler yaşıyoruz evde niyeyse sürekli bir şeyler kırılıyor, ediliyor.
Aynen, sürekli dediğiniz gibi nazara geliyoruz herhalde. Yani bir öyle kırıldı. Sonra bulaşık makinesine tabak koyuyordum. Annem biriyle konuşuyordu. Çat diye <laughs> kırıldı, ortadan ikiye yarıldı.
<laughs> Sapasağlam tabak bulaşık makinesinin içinde kendi kırılıyor.
Yani kendi kırıldı yani, elimde paramparça oldu.
<laughs> Aksilik olacak ya, yapacak bir şey yok. <laughs> Vardır bunlarda da bir hayır diyelim.
Aynen.
<laughs> Öyle. Kendimizle uğraşıyoruz arkadaşlar. Kış geldi, hava soğudu. Ee, sürekli herkes grip, insanlar şey yapıyor. Bu sefer dışarıya çıkmayı da o yüzden de istemiyorum. Herkes ağzını burnunu çekip duruyor grip grip. O yüzden çok fazla da kalabalığa da girmek istemiyorum ben de.
Yok ya.
En iyisi evimde oturayım diyorum. Sonra Dilek bana kızıyor. Oturdun oturdun koltuğu çürüttün, yeter ki çık dışarı artık diye.
Bunaldım diye.
<laughs> Ben evimde iyiyim. Bunalıyorsun ister istemez. Evde darlanıyorsun ama dışarı çıkıp da hastalanınca da bu sefer acısını ben çekiyorum. O yüzden de en iyisi çıkmayayım, en iyi evde oturayım istiyorum.
Ya biz çıkmasının sebebi hani gitsin biraz hava alsın diye istiyoruz ama onu da biraz onu da anlıyoruz ama bir yandan da hava alsın, bir yandan da hali yok.
Ee,
Ortada kaldık yani.
işte havalar güzel olsa, böyle şey olsa en azından hani bir yürüyüş yapar gelirim diyeceğim ama
Onu dışarıya bırak, balkona çıkamıyoruz. Hani balkondan da yine hava alır da.
soğuk işte, hani soğuk hava olduğundan bu sefer de şimdi en azından nefes daralmıyor.
Hı.
Ciğerimde enfeksiyon var, hani şey var, mikrop var ciğerimde ama en azından şey yapmıyor bana, nefesimi daraltmıyor.
Evet.
Daraltmadığından dolayı rahatım en azından. Bu sefer de öksürükle nefesimi daraltırsa daha kötüye gidecek bu sefer olay. Biz en iyisi Güllü'yle oturuyoruz değil mi Güllü? Güllü de yanımda. <laughs> Yiyoruz, içiyoruz, oturuyoruz. Rahat bakalım. Arkadaşlar kendine insan böyle şey olmayınca, tadı tuzu yerinde olmayınca gerçekten hiçbir şey yapası gelmiyor. Video da çekesim gelmedi. Elime telefon alasım da gelmedi. Sinem kendi kendine tatlılar yapıyor. Bana kahve yapıyor, getiriyor. Annem modun yerine gelsin diye. <laughs> Öyle de böyle de bir şeyler yapıyoruz kendimizce.
Aynen.
Ee, işte ayın bakalım ayın on birini bekliyorum. Ayın on birinde romatoloji ne derse. Öyle yani. Bir de göğüs hastalıklarına işte bir tane göğüs hastanesi var Çorum'da. O hastanedeki doktor bana yat dedi. Ben oraya yatmak istemiyorum. Eğer büyük <laughs> yani o hastaneden korkuyorum ben neyse. Eğer şeydeki Erol Olçok Hastanesi var, büyük hastane. Oraya gideceğim işte. Bir de göğüse oraya tekrar muayene olacağım. Oradan tekrar bir kan man alırlar. Eğer ciğerimdeki enfeksiyon silinmediyse yatış yap derse oraya yatacağım. Öbürüne gitmem ben. O yüzden de öyle.
İnşallah geçmiştir de hani gerek kalmaz.
İnşallah geçmiştir de gerek kalmaz. Yani bu antibiyotikler herhalde güçlü bir antibiyotiklerdi. Çünkü kendimi de iyi hissediyorum. Eskisi kadar değilim.
Bir de bunu yutunca hani şey ağrılar oluyordu değil mi? Biraz kalbin sıkışıyordu.
Aynen.
Yani bir ihtimal etkisini mi görüyor acaba bilemedik.
Bilmiyorum, antibiyotikler bayağı ağır bir antibiyotiklerdi. Antibiyotiği yutunca uyuyordum, kalıyordum mu?
Kafasına kaldıramıyor.
Sürekli uyudum, sürekli uyudum. Artık kafam sepet gibi oldu, böyle şey oldu.
Evet, sürekli uyuyor, bir de ayrıyeten de kalbim çok sıkışıyor demiştin. Çarp, çarpıntı yapıyor demiştim.
Hmm, aynen. Bilmiyorum ki, bakalım inşallah faydası görmüşümdür. Öyle. <clears throat> Bakalım. Hakkımızda hayırlısı neyse onu versin. Rabbim şifasını versin inşallah. Özlem de doğum yapmış arkadaşlar. Hatice ablanın kızı İstanbul'da. <laughs> Allah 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 ona da analı babalı büyütsün inşallah.
Evet, bir tane kız oldu.
Ee, bir tane bir tane kızı olmuş. Çok güzel.
<laughs> Üç oğlundan sonra.
<laughs> Aynen, üç oğlandan sonra bir tane de kızı olmuş.
Kıymetli olur o şimdi.
<laughs> Rabbim sağlıklı, sıhhatli büyütmeyi nasip etsin inşallah. Hayırlı evlat olmayı nasip etsin ona da.
Amin.
İnşallah yazın gelirse Türkiye şeye, Türkiye diyorum sanki uzakta bir yermiş ki Çorum'a gelirse görürüz inşallah. <laughs> O zamana kadar da büyümüş olur zaten.
Aynen, kendini bayağı toparlar.
Ee, <laughs> Küçük Elif geldi.
<laughs> Aynen.
Öyle. Haklarında hayırlısı neyse olsun arkadaşlar. Bu videomuz böyle olsun. İnşallah tekrardan video çekmeye başlayacağım. Şimdiden Allah'a emanet olun. Görüşürüz inşallah. Kanalımıza abone olmayı, bize destek olmayı unutmayın.